Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekno Gaming kanalına hoş geldiniz. İlk olarak size arkadaşlar YouTube'da abone ol animasyonunun nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Canva yazıyoruz. Ücretsiz işbirliği yapımı arkadaşlar, tasarımlar yapın diyor. Ona tıklıyoruz ilk seçeneğe. Tasarım oluşturun. Özel boyut. Genişlik 1000'e 200 olsun arkadaşlar. İlk baş şuraya bileşkenlere girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu içine kırmızı yapalım. Sonra metine gelelim. Bir başlık ekleyin. Silelim. Ve abone ol yazalım. Arkadaşlar bunu Caps Lock'sa yazsanız daha iyi olur. Ne ol büyük harflerle. Şimdi bunu büyütelim. Biraz da buraya. Bunu getirelim. Tam da şuraya hop. Sonra yazının üstüne tıklayalım. Rengimizi beyaz seçelim arkadaşlar. Ben böyle yaparım arkadaşlar. Siz kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Fotoğraflardan Tekno Gaming kanalım şeyini alalım arkadaşlar. Metne bir başlık ekleyin. Ve buraya Tekno Gaming yazalım arkadaşlar. Kanalımın ismi. Bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Okey. Büyütelim. Büyük oldu. Biraz şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya bir zil koyacağım bileşkenlerden. Kapalı zil hop buraya tam da oldu. Son arkadaşlar fotoğraf yüklemelerde. Arkadaşlar ben bunu Google'dan yükledim. Yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İndirip buradan arkaya gönder diyelim.
Şöyle yapalım. Diyelim. Abone ol şeyini koyduk arkadaşlar. Buraya da. Evet arkadaşlar, yaptık. Sayfa ekledim. Bir tane de abone olun bir şey yapabilirsiniz. Ben şu an yapmayacağım arkadaşlar. İşte arkadaşlar, burada videoda yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyi ücretsiz yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.